2 Aralık Cuma gününden herkese günaydın. Çok hareketli bir haftayı da artık bugün itibariyle geride bırakacağız ve takvim tarafına bakılacak olursa gündemin en önemli maddesi bugün açıklanacak ve tarım dışı istihdam ana veriyi takip ediyor olacağız. Çarşamba günü ADP beklentinin bir hayli altında kalarak ve tabii ki Fed Başkanı Powell'ın konuşmalarıyla da birlikte dolardaki zayıflığın daha da derinleştiğini gördük ve piyasada ciddi hareketlenmeler gerçekleşti. Özellikle hem ons tarafında hem de endeks tarafında çok sert yükselişler gerçekleşti. Ve temel taraftan bakılacak olursa bu beklentilerin bu yönde devam etme ihtimali yüksek ve özellikle tarım dışı istihdam verisi beklenti altında, hatta beklenti dahilinde bile gelse önceki açıklamanın bir hayli altında kalacağı için çok da büyük bir etki yaratacağını pozitif yönde söyleyemeyeceğiz. Ancak sürpriz bir açıklama olma ihtimali de mevcut. İşsizlik oranı daha önceki beklentiyle paralel beklenti içerisinde. Burada herhangi bir değişim olmadığını görüyoruz. Ancak saatlik kazançlar elbette bu iki verinin yanında önem arz eden bir diğer veri açıklaması olacak. <clears throat> Önemli haber başlıklarımıza bakacak olursak petrolle başlıyoruz ve petrol OPEC öncesi haftalık kazanca yöneldi haber başlığımız. Petrol Çin'in virüs kontrollerini yumuşatması, saçma sapan reklamlar. Petrol Çin'in virüs kontrollerini yumuşatması ve Washington'ın stratejik rezervlerden satışları duraklatmayı düşüncesi ile tabii ki zayıf bir doların emtia cazibesini artırmasıyla da yaklaşık 2 ayın en büyük haftalık kazancına yöneldi. Ve petrol tarafında 4 günlük artışın ardından varil başına 81 doların üzerinde tutundu ve fiyatlardaki artış petrol ihraç eden ülkeler örgütü ve müttefiklerinin hafta sonu yapacağı önemli bir toplantı ve Avrupa Birliği'nin Rus petrolü için bir fiyat tavanı üzerinde anlaşmaya varmak üzere Son dakika hamlesi öncesinde geldi. Bakalım bu hafta sonu itibariyle, daha doğrusu önümüzdeki hafta itibariyle emtia tarafındaki hareketlilik nasıl devam edecek ve bugünün tarım dışı istihdam verisi de bu konuda önemli olacak. Ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'dan büyüme mesajı. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, sürdürülebilir büyüme için maliye ve para politikaları uyum içinde olmalı diye açıklama yapmış. Ve Fed'in para politikasını sıkılaştırmakta olmasının ABD'de olduğu gibi Euro bölgesinde de sanayi üretimini etkilemekte olduğunu söylemiş ve doların yakından izlendiğini de belirtmiş. Enflasyonun beklentilerinin sabit kalması gerektiğini ve enflasyonu hedefe döndürmelerini gerektiğini de açıklamış. Özellikle görünümün bir süre daha belirsiz kalacağı konusunda uyarıda bulunan Lagarde, doların güçlenmesinin gelişmekte olan ekonomilere kıyasla Euro bölgesi üzerinde daha az etkiye sahip olduğunu da eklemiş. Ve Biden, Putin ile görüşme şartını açıkladı. ABD Başkanı Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna Savaşı'nı bitirme yoluna girmesi durumunda kendisiyle konuşmaya hazır olduğunu söyledi. İki lider de yaptıkları konuşmalarda görüşmenin başlıca gündem maddelerinden birinin Rusya-Ukrayna Savaşı olduğunu ve Ukrayna yardımlarında süreceğini belirtmeleri olmuş. Ve Fed'in izlediği enflasyon göstergesi Ekim'de yavaşladı haber başlığımız. ABD'de çekirdek enflasyon göstergesi Ekim'de tahminlerin altında kalırken kişisel harcamalar ivmelendi. Ülkede işsizlik maaşı başvuruları da gerilerken devam eden başvurular Şubat'tan beri en yüksek seviyeye çıkmış durumda. Detaylarına bakacak olursak kişisel tüketim harcamaları aylık %0.3, yıllık da %6 oldu. Beklenti <clears throat> aylık %0.4, yıllık da %6 artıştı. Önceki ay yıllık artış %6.3 olmuştu.
Evet, küçük bir mikrofon azizliğine uğramış görünüyoruz şu an. Tekrar başa dönüyoruz. Euro dolar 4 saatlik grafikle başlangıcımızı yapalım yine. 4 saatlik grafikte bölgenin üzerinde kalıcı durumda olduğunu görebiliyoruz. Euro dolar için 0.483 1.0406 bölgesi altında uzun bir süre zaman geçirmiştik ve bölgenin üzerindeki hareketlilik pozitife doğru yönelebilir diye de belirtmiştik. Özellikle Euro dolar için çarşamba günü hem ADP'nin kötü gelmesi hem de Powell'ın konuşması elbette buradaki yükselişin destekçisi olmuştu. 1.0483 üzerinde kalıcı olmuş olduğunu görebiliyoruz şu an ve olası yükselişin 1.0610'lara kadar devam etme ihtimali mevcut. Özellikle haftalık grafikten de şöyle bir tekrar hatırlayalım. Haftalık grafikteki görüntü aslında direnç bölgesinin çok yakınında olduğunu gösteriyor. Ancak bu bölgenin üzerinde haftalık kapanış olması halinde Euro dolarda 1.12'lerin önü açılacak. Aksi halde geri çekilme, tarım dışı istihdam olumlu ve sürpriz bir açıklama gerçekleştirmediği sürece pek de kolay görünmüyor. Ve sterlin dolar. Sterlin dolar da aslında haftalık direnç bölgesinde ancak 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte kanal dışına kendisini attı ve tekrar kanal içerisinde kapanış gerçekleştirecek olursa negatife dönüş hızlanacaktır. Ancak şu anki görünüm bölgenin dar bir alanda savaş verdiğini gösteriyor. 1.2293 hacimli bir kırılımla kapanışla desteklenecek olursa 1.2556'lar gerçekleşebilir, görülebilir. Ve USD Japon yenindeki son Powell'ın etkisiyle birlikte özellikle bu bölgeden çok sert bir düşüş aldık ve bölge altında kapanışını gerçekleştirdik. Kademeli olarak bu baskı devam edecek olursa 133.061, 130.391 bölgesine kadar devam etme ihtimali bulunuyor. Ve dolar TL. Dolar TL tarafında zaten bölge ihlal edilmeye az böyle çok ramak kalmış diyebiliriz. Çok ciddi bir sıkışma durumu söz konusu ve böylesine bir grafiğin normal piyasa şartlarında oluşma ihtimali %0. O yüzden buradaki müdahalenin bakalım daha ne kadar devam edebileceğini takip ediyor olacağız. Artık sona geldik gibi de bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. 18.65 üstünde kalıcı olma durumu tekrar fiyatlamayı maalesef 19.54'lere kadar tırmandırabilir.
Ve DAX tarafına bakacak olursak DAX tarafında 4 saatlik grafikte özellikle beklentimiz neydi? Bölgenin üzerinde kaldığı sürece pozitif eğilimin devam edeceği yönündeydi. Şu an direnç bölgesinin içerisinde olmasına rağmen son rally bölgesinden tekrar destek bulduğunu görebiliyoruz ve bu da yükselişin 14.621'in üzerinde 15.320'lere kadar devam edebileceğini gösteriyor. Ve ons tarafına bakalım. Ons tarafındaki beklentimiz de aslında bölgenin bir direnç bölgesi olduğu şeklindeydi. Hatta günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikten de hatırlayacağımız üzere burası gerçekten güçlü bir direnç bölgesi ve son tarihi dibi oluşturan satıcı grubunun tepki verdiği bölge ve şu an itibariyle bu alan bir kere test edildi ve ardından Powell'ın konuşması ve ADP'nin negatif gelmesiyle birlikte dolardaki zayıflamanın etkisiyle de çok ciddi bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Bölgenin üzerinde fiyatlama devam edecek olursa teknik olarak bir sonraki zirvenin test edilme ihtimali artacak. Ama dediğimiz gibi tarım dışı istihdam bugün ne getirecek? Nasıl bir sürpriz açıklama olacak? Tabii ki bunu takip etmek gerekecek. Ve tarım dışı istihdam verisi sadece tek başına TDI olarak düşünülmemelidir. Bunun yanında işsizlik oranı, tarım dışı istihdam ana veri ve 2 yıldız olmasına rağmen büyük etkisi olan saatlik kazançlar birlikte takip edilmeli. Ve Brent petrole bakalım. 4 saatlik grafikte 86-84'ün üzerindeki savaşı devam ediyor. Saatlik grafiğe bakacak olursak saatlik grafikte aslında bölgenin bir sıkışma bölgesi olduğu görünmekte ve bakılacak olursa bu bölgenin üzerinde fiyatlama <clears throat> yükselişi tekrar devam ettirebilir. 4 saatlik grafik üzerinden bakacak olursak 4 saatlik grafikte ise henüz bir sonraki zirvenin test edilmediği görünüyor. Yatay direnç hattı üzerinde fiyatlama gerçekleşmiş ancak OPEC tarafından oluşabilecek farklı sonuçlar elbette petrol fiyatlarını direkt olarak etkileyebilir. Özellikle ABD'nin stratejik rezervleriyle alakalı gelişmeler petrol fiyatlarında tekrar 84 seviyesinin test edilmesine kadar devam edecek bir kar satışını beraberinde getirebilir. Ve Nasdaq. Nasdaq da aynı şekilde çarşamba gününün etkisini bu bölgeden itibaren gördük ve ne demiştik? Bu bölgenin altında kapanış yapmadığı takdirde beklentimiz Nasdaq tarafında düşüşün tekrar yükselişle sonuçlanabileceği yönündeydi ve 12.000.57 testi gerçekleşebilir demiştik ki bunu tek hamlede yaptı çarşamba günü itibariyle. Şu anki bekleyiş olası kar satışları için bu bölgenin tekrar test edilebileceğini gösteriyor. Ancak yeni bir zirve hareketi gerçekleşecek olursa 12.636'lara ve 12.879 bölgesine doğru bir hareketlilik gerçekleşme ihtimali de var.
SP500'e bakacak olursak SP500'deki beklentimiz neydi? Bu bölgenin üzerinde kalırsa pozitif devam edecek ancak bölge ihlal edilecek olursa tekrar destek bölgesine doğru bir iniş hareketi görebiliriz. Hatta çizimimiz bu bölgenin geçilmesi için güçlü bir boğa mumuyla gerçekleşebilir ve sınır olarak da bu bölgeyi tahmin ediyoruz demiştik ki bunu da tek hamlede çarşamba günü itibariyle muazzam bir şekilde gerçekleştirdi. Ve Bitcoin tarafına bakalım. BTC maksimum gördüğü 17.325 dolarlı seviyeden tekrar kar satışı almış ve bir önceki rally bölgesinden tekrar yükseliş yönlü bir hareket yapma peşinde. Ancak dediğimiz gibi 18.000 doların altında günlük kapanış yapmaya devam ettiği sürece Bitcoin'de de yükselişin başladığını söylemek tamamen gözü kapalı bir fal bakmış olur, bakılmak gibi olur, bakılması gibi olur daha doğrusu. O yüzden BTC tarafında 18.000 doların üzerinde günlük olarak kalıcı olma durumu söz konusu olana dek yükseliş tekrar bu bölgelerden satışla sonuçlanabilir. Hatta bunun için Ethereum'u da şöyle bir kontrol edelim. Ethereum'daki beklentimiz neydi? Özellikle konsolidasyon için son hamlenin, son test bölgesinin tekrar bu bölge üstünde kaldığı sürece test edilerek buradaki kararını artık takip edeceğiz demiştik ve özellikle bu bölgenin içini böyle boyunca belirtmiştik. Eğer Ethereum bu bölgenin üzerine atamayacak olursa artık karar mecbur bir şekilde trend yönünde bir hareketle sonuçlanacak ve bu güçlü bir şekilde gerçekleşebilir. Evet, önemli bir haftanın artık son günündeyiz ve haftayı geride bırakmaya az kaldı. Bugün hem haftanın son kapanış, haftanın hem kapanış günü hem son günü hem de önemli verileri takip edeceğimiz gün. O yüzden küçük yatırımcı olarak temkinli olmamız gerekiyor. Her ne kadar fırsat çok olacak olsa da sert hareketliklerden dolayı muhakkak risk yönetimini de elden bırakmamak gerekli. O halde ne diyoruz? Umarım hepimiz için güzel bir hafta kapanışı olur. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Herkese.